Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle yirmi bin yedi yüz doksan dört seviyelerindeyiz ve Bitcoin son üç gündür yirmi bir bin beş yüz seviyesi bölgesindeki direnç noktası üzerinde bir türlü kapanış gerçekleşmedi. yirmi bir bin beş yüz seviyesi biliyorsunuz en son F T X haberinin geldiği seviyeydi. Bu seviyeden sert satışlar gelmişti. Şu an için direnç olarak bu seviye karşımıza çıkıyor. Yaklaşık Bitcoin on yedi bin dolar seviyesinden yirmi bir bin beş yüz seviyelerine kadar yirmi, yüzde yirmi dörtlük, yüzde yirmi beşlik bir yükseliş gerçekleştirdi. Ve şu an için bu yükselişin tabii ki düzeltmesini yapıyor. Özellikle R S I tarafına baktığımız zaman en son yapmış olduğumuz analizde R S I'nin artık doksan seviyelerinde olduğu bu seviyelere, bu seviyelerde dikkat etmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Tabii ki Bitcoin'de geri çekilme devam eder mi yoksa yirmi bir bin beş yüz seviyesi kırılıp yukarı yönlü devam edebilir mi? Tabii ki bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz ama şöyle baktığımız zaman yirmi bir bin beş yüz seviyesini geçmekte zorlanıyoruz. Son üç gün bu seviyeyi denedik ama bir türlü üzerinde kapanışlar gerçekleşmedi. Eğer ki önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde yirmi bir bin beş yüz seviyesi üzerinde kapanışlar görür isek o zaman yirmi iki bin sekiz yüz ve yirmi üç bin yüz seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenir Bitcoin tarafında. yirmi beş bin dolar seviyesinden aldığımız Fibonacci düzeltmesinde şu an için Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi yirmi bir bin dört yüz doksan iki seviyesine denk geliyor. Bu seviyede biliyorsunuz F T X haberinin aldığımız seviye arkadaşlar, direnç seviyesi. Geri çekilmelerde yirmi bin üç yüz seviyesi destek olarak takip edeceğimiz nokta. Eğer ki bu seviye aşağı yönlü geçilirse on dokuz bin sekiz yüz seviyesindeki destek noktasını takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an için bu yirmi bin üç yüz ve on dokuz bin sekiz yüz seviyesi arasında alıcılar güçlü. Eğer bu seviyelere gelirse bu seviyelerden <clears throat> dönüş yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki şöyle baktığımız zaman da yüzde yirmi dört yüzde yirmi beşlik yükselişin mutlaka bir düzeltmesi olması gerekiyor. Eğer yükseliş devam edecekse. Şöyle baktığımız zaman da R S I tarafında ciddi manada R S I doksan seviyelerine gelmişti. Bu seviyelerde artık R S I'nin biraz daha soğuması gerekiyor. Geri çekilmesi gerekiyor. Eğer yükselişin devam edebilmesi için, sağlıklı bir yükselişin devam edebilmesi için. Sadece piyasada dolaşan şu, dolaşan şu algı çok yanlış. Bitcoin yükseliyor, artık buradan otuz bin dolar, kırk bin dolar seviyelerine kadar devam edecek bir yükseliş dalgası başladığı düşüncesi, algısı yanlış arkadaşlar.
Hiç düşmeyecekmiş gibi sürekli Bitcoin yükselecek algısı yapmak çok doğru değil. Onun için tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Yükselişler için bahsettiğimiz yirmi bir bin beş yüz seviyesi, aşağıda ise yirmi bin üç yüz kırk üç ve on dokuz bin sekiz yüz seviyeleri destek olarak takip edeceğimiz nokta. Hareketli ortalamalar tarafına baktığımız zaman da iki yüz günlük hareketli ortalama, şöyle grafiği kapatalım. En son iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde biliyorsunuz Mart iki bin yirmi iki ayının üzerinde kapanış yapmıştık ve yaklaşık on ay sonra ilk defa iki yüz günlük E M A iki yüz günlük hareketli ortalamaya temas etti. Üzerinde sadece bir gün kapanış gerçekleştirebildik ama daha sonra bu seviyenin altına indik ve an itibariyle bu seviye yirmi bin dokuz yüz seksen yedi seviyesi arkadaşlar, iki yüz günlük hareketli ortalama. Şöyle bir de kısa vadeye bakalım. dört saatlik zaman diliminde baktığımız zaman biliyorsunuz burada hemen şöyle açalım. Bakın bu seviye datası da açtığımız zaman yaklaşık şöyle bir grafik oluşumu vardı ve bu seviyeyi aşağı yönlü kırdı arkadaşlar. Hemen şöyle aldığımız zaman bu şekilde bir Bitcoin son nereden bakalım on dört Ocak'tan itibaren bu grafik arasında hareketlerine devam etmişti. Şu an dün akşam bu seviyeyi aşağı yönlü kırdı. Tabii ki buradan yukarı yönlü hareket gelmesi için öncelikle yirmi bir bin yüz seviyeleri, yani şuradaki direncin mutlaka üzerine atması gerekiyor. Eğer ki yirmi bir bin beş yüz hatta daha da yukarıda burada yirmi bir bin yedi yüz seviyelerine doğru hareket edebilmesi için öncelikle yirmi bir bin yüz seviyesi üzerine çıkmamız ve en az dört saatlik kapanış görmemiz gerekiyor. Bu seviyede tabii ki biraz tepki verip de önümüzdeki saatlerde yirmi bin üç yüz kırk üç seviyelerine doğru geri çekilmesi beklenir arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. En azından short tarafında, vadeli tarafta işlem açan arkadaşlar için, spot tarafında işlem açan arkadaşlar için tabii ki kısa vade değerlendiriliyorsa mutlaka stoplu işlemler açmalılar. Peki genel olarak baktığımız zaman Bitcoin bundan sonraki süreçte ne olur arkadaşlar? Bitcoin yükselişine devam edebilir mi? Tabii ki bu sorunun cevabını vermemiz çok kolay değil ama biliyorsunuz genel olarak beklentim benim Bitcoin'de daha aşağı seviyelerde ve bu beklentimin tersine ciddi manada bir yükseliş gerçekleştirdi. Özellikle buradaki on sekiz bin beş yüz seviyeleri önemli direnç noktasıydı. Daha önce dönüş yaptığımız bu seviye kırıldıktan sonra yükselişine devam ettirdi. Piyasada da ciddi manada alım da gelince yirmi bir bin beş yüz seviyeleri test edildi.
Tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için direnç direnç destek destek devam etmemiz gerekiyor. yirmi bir bin beş yüz seviyesi üzerinde mutlaka kapanışlar görmemiz gerekiyor yükseliş için. Geri çekilmelerde on dokuz bin sekiz yüz yirmi bin üç yüz seviyeleri takip edeceğimiz destek seviyeleri. Peki U S D T dominans tarafında durum nedir? Stabil coinler tarafında biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılından gelen yükselen trend kırıldı artık arkadaşlar. Yükselen trend bozuldu ve burada düşüş başladı. Burada düşüş başlayınca, buradaki kırılım gerçekleşince <clears throat> Bitcoin tarafındaki yükseliş, e, tabii ki stabil coinler düşmeye devam edince, oranı düşmeye devam edince yatırımcılar ne yapıyor arkadaşlar? Elindeki stabil coinle altcoin veya Bitcoin alıyorlar. Şu an için stabil coinlere baktığımız zaman burada bir direnç bölgesi vardı. Daha önce e, burası tabii ki destek olarak e, bu yaklaşık yedi yirmi yedi seviyedi. yedi yirmi yedi seviyesiydi. Bu seviye aşağı yönlü kırıldı ve şu an için burası artık bizim bir direnç noktamız. yedi yirmi yedi seviyesi üzerinde kapanışlar görmediğimiz sürece bu seviyeden geri çekilme devam edebilir. Tabii ki bu seviye üzerinde kapanışlar görürsek Bitcoin'deki geri çekilme söz konusu olur arkadaşlar. Eğer ki U S D dominans tarafında bu seviyenin üzerine çıkamazsak ilk destek noktamız altı doksan dört, aşağıda ise altı yetmiş beş seviyeleri şu an için kuvvetli destek olarak karşımıza çıkıyor. Onun için burada dikkat etmemiz gerekiyor. Yani U S D dominansa baktığımız zaman burada ciddi yükseliş, yükselemedi, azalan tepe oluşturdu. Buradan altı yetmiş beş seviyelerine kadar geri çekildikten sonra buradan bir dönüş hareketi olursa Bitcoin'de geri çekilme hızlanabilir, satışlar hızlanabilir arkadaşlar. Onun için bu grafiği de mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.